Değerli dostlarım, halkımızın içinde bulunduğu ekonomik şartlar nedeniyle bir ay sürecek olan bir kampanya düzenliyoruz. Gördüğüm kadarıyla özel hastanelerin muayene katkı ücretleri 200 TL'den aşağı değildir. Bunun dışında tüm tahlil ve tetkiklerin ücretleri de keza artmış bulunmaktadır. Ve ne yazık ki muayene süreleri dakikalardan ibarettir. İçinde bulunduğumuz pandemi şartlarına karşın koridorlarda üst üste kuyruklarda beklemek de cabasıdır. Biz muayenehane olarak randevuyla çalışıyoruz. İçeriye tüm güvenlik önlemlerini alarak hastalarımızı kabul ediyoruz. Her hastaya bir saat zaman ayırıyoruz. Hastanın EKG, üst batın ultrasonografi, standart rutin kan idrar tahlillerini hemen oracıkta hallederek oradan oraya dolaşmaya mahal bırakmıyoruz. Ve bu kampanya süresince de tüm bu saydıklarımla beraber muayene ücretimiz de dahil olmak üzere toplam 1000 TL ücret belirlemiş bulunuyoruz. Bu kampanyamız süresince bizim muayenehanemizde 1000 TL'nin dışında sizden bir kuruş dahi talep edilmeyecektir. Kendinizi güvenli ellere teslim ediniz. Hepinize selamlarımı yolluyorum. Çok çok teşekkürler.